Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane daha yemek tanıtım videosuyla karşınızdayız. Ve bugün ne yiyeceğiz? Doritos Flamin' Hot Lime yiyeceğiz arkadaşlar. Evet. Yeni çıktı. Bakın burada yeni yazıyor. Tamam, Doritos Flamin' Hot'ı biliyordunuz. Ama bu hem acı hem de ekşi versiyonu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Doritos Flamin' Hot Lime deneyeceğiz. Ee, aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Böyle yemek tanıtım videosu videolarının birazdan biraz daha gelmesi için. Ee, ve bunun acılığına da puan vereceğim. Ne kadar acı, ne kadar acı değil. O zaman başlayalım diyorum ve küçük bir tane alıyorum. Evet, kırmızı biraz. Birazcık kırmızı diğer cipslere göre. Deniyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Şu anda acı gelmedi. Oo. Oo. Bir şey söyleyeyim mi acı? Şu an acı. Bak gitti acısı. Oğlum gitti acısı. Umarım bu acı değil ki ya. Bu acı değil arkadaşlar. <laughs> La, ben bundan iki tane alıp bile yerim bak. İki tane bile yerim ben bundan ya. Acı değil ki bu. Ah. Bak şurada biraz acı geliyor. Gitti. Gitti abi yutunca. Arkadaşlar bir dakika, şu an iki tane yediğim için birazcık acı geliyor. İki tane yediğim için acı geliyor. Aldıysanız iki tane yemeyin. Bayağı acı geliyor arkadaşlar. İki tane yedim, acı, acı geldi. Dilim göstereyim. İki tane yiyince acı oldu. Oğlum ben yanıma niye su almadım ya? Allah Allah. Neyse, challenge olsun. Evet. Acı, bayağı acı. Bir tane daha alıyorum. Sizin için bakın. Bu sizin için gelsin. Bu sizin için.
No reaction. <laughs> No reaction adam. Evet. Arkadaşlar, denedik. Yorumlarımı yaptım. Bence o kadar acı değil. Birincisi söylüyorum. Çok ekşilik gelmiyor. Nerede ekşi var anlamadım. Bu ikincisi. Ve üçüncüsü de buna puan acılığına. Arkadaşlar, iki tane yediğim için acı geliyor bu arada. Benim bunun acılığına puanım al altı veya beş. Çünkü çok acı değil. O yüzden. Ee, evet puanımı da verdim. Bu da böyle bir videoydu. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bye bye diyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.